Abi hepsini seviyorum. Sütlaç, kazandibi, profiterol, baklava, kadayıf, katmer, cheesecake, güllaç, kerane tatlısı, ha halka, ekmek kadayıfı, lokma. Oo lokma. İrmik. En sevdiğim şey irmik tatlısı. Abi en sevdiğin tatlı ne? Chat söyler. Parfe. <laughs> En sevdiğim parfe olmadan yaşayamıyorum. Ben böyle künefe münefe baklava falan yazıyorlar. <laughs> Diyorum ki ya manyak mısınız lan? Bu arada parfe neydi lan? Bakmıştık ona, unuttum bak. En sevdiğim tatlı, ciddi cevap vereyim. Abi ben her hepsini çok seviyorum ya. Ben hmm, şekerpare miydi? Şekerpare değil mi o? Şekerfare değil. Çocukken <laughs> şekerfare diyordum ben. Abi hepsini seviyorum. Sütlaç çok seviyorum. Kazandibi, yalancı tavuk göğsü, profiterol, baklava, kadayıf, katmer, ondan sonra cima, çikolata, Nutella, hepsini yerim yani. Hiç affetmem. Cheesecake, güllaç, say okuyayım daha hepsini. Tulumbayı bak, tulumba çok sevmiyorum. Tulumba ağır geliyor bana. Çünkü on on beş tane yediğim için hepsinden o on on beş tanesini yedikten sonraki halim önemli. Kerane tatlısı, bunlar hep çok güzel. Ha halka. Ha, halka değil mi? Halka tatlısı. Ekmek kadayıfı. Başka ne var? Fıstıklı tulumba, o olur. Lokma. Oo lokma. Bak lokma da çok seviyorum. Canım çekti. Donut ya la. Ye, ye, yiyorum ama ya. Donut neymiş? Ekler çok, herkes çok sever. Ben ekler çok sevmem. Yiyorum ama hani böyle canım tatlı çektiği zaman benim aklım direkt baklavaya gidiyor abi. Aklım direkt böyle kadayıf, şerbet. Üf. Bir de hep söylerim yayınlarımda. Analarımızın, büyüklerimizin yaptığı o sütlaç da o hepsinde oluyor gerçi de tencerenin dibinde kalmış, kızarmış kalıntı benim için en güzel tatlıdır. Sıyırtma. Böyle yanık tatlı. Üf. Waffle da çok severim. Ama waffle'ı sevmesem waffle'ın ekmeği değil. Waffle'ın üstündeki mozaik. Mozaik çok severim. Ama biraz sütlü mozaik. Çok bitter çikolatalı olmayacak. Başka hepsini seviyorum ya. Puding ah. Puding yes. İrmik. En sevdiğim şey irmik tatlısı. Onu unuttum. İrmik irmik. Daha çok sayarım. Canım çekti ya. Magnolia sever misin? Severim. Onu da yeriz. Ee, un helvası o, o da olur. Böyle şey kıvamı değil mi? Un helvası dediğiniz yumuşak olan. İrmiğin sık halde yo... Anladınız değil mi siz? Çiğ köfte gibi ama taneli değil.
İn şimdi çocukluk tatlarına, yoğurt üstü toz şeker. Ondan sonra bebek bisküvisi üstüne süt. Başka ne vardı böyle yaptığımız? Başka hatırlamıyorum, öyle kolay yapılmış. Tahin pekmez bak hiç sevmezdim. Ondan sonra çok böyle büyüdükçe çok sevmeye başladım falan filan. Abi yeter ya. Di- diyetteyiz oğlum, yeter.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.